Avrupa'nın hasta adamı olarak görülen Osmanlı İmparatorluğu'nun Harbiye Nazırı Enver Paşa, Almanların Birinci Dünya Savaşı'nı kazanacağını kesin gözüyle bakıyordu. Bu savaşta Osmanlı'nın eski gücüne tekrar dönebilmesinin ve kaybedilen toprakların geri alınabilmesinin mümkün olduğunu düşünüyordu. Eskiden Alman gemisi olan Goeben ve Breslau gemileri Akdeniz'de sıkışmıştı. İngilizlerden kaçarak İstanbul'a ulaşan bu gemiler Osmanlı'ya devredilerek isimleri Yavuz ve Midilli olarak değiştirildi. Gemilerin komutasında Alman Amiral Wilhelm Souchon vardı ve gemi mürettebatı Alman denizcilerden oluşmaktaydı. Bu iki geminin de yer aldığı Osmanlı hükümetinin izni olmaksızın Enver Paşa'nın izin verdiği bir baskınla Rusların Karadeniz'deki limanları bombalandı ve Osmanlı Almanya'nın yanında ister istemez yer aldı. Fakat bu savaş Osmanlı'nın topraklarını geri almasıyla değil, elindekileri de kaybetmesiyle ve yıkılmasıyla sonuçlanacaktı. Osmanlı her ne kadar Çanakkale'de büyük bir zafer kazanmış olsa da güneyde İtilaf devletlerine karşı ağır yenilgilere uğradı. Araplar isyan etmeye başladı ve Şerif Hüseyin'in liderlik ettiği bu ayaklanmaya İngilizler de destek verdi. Almanya'nın savaşı kaybetmesiyle Osmanlı da yenik duruma düştü ve Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzaladı. Filistin'de İngiliz taarruzu karşısında hezimete uğranması ve bir Ekim'de Şam'ın düşmesi üzerine Talat Paşa hükümeti beş Ekim bin dokuz yüz on sekizde İngiltere ile ateşkes sağlamak için A B D'nin arabuluculuğuna başvurdu. Türk hükümetinin görevlendirdiği Rauf Bey ertesi gün Zafer römorkörüyle Foça'dan Midilli'ye geçti. Burada kendisini karşılayan İngiliz kruvazörüyle Limni adasına ulaştı. Müzakerelerde Rauf Bey'e Dışişleri Müsteşarı Reşat Hikmet Bey eşlik etti. yirmi yedi Ekim'den itibaren dört gün süren çetin müzakereler sonunda otuz Ekim akşamı anlaşma imzalandı. bir Kasım sabahında geçerli olmak üzere Osmanlı İmparatorluğu ile Britanya İmparatorluğu arasında nihai ateşkes ilan edildi. Mondros Antlaşması'nın bazı maddeleri şöyledir. Sınırlar korunması ve iç güvenliğin sağlanması için gerekli görülecek askeri kuvvetten başkası hemen terhis edilecektir. Osmanlı karasularında güvenlik ve buna benzer konular için kullanılacak küçük gemiler dışında Osmanlı sularında veya Osmanlı Devleti tarafından işgal edilen sularda bulunan bütün savaş gemileri teslim olunup Osmanlı liman veya limanlarında tutuklu bulundurulacaktır. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edici bir durum olduğunda herhangi bir strateji noktasını işgal hakkına sahip olacaklardır. İtilaf devletleri Osmanlı Devletleri'ne ait tersane ve limanlardaki bütün gemi onarım ve araçlarını kullanacaklardır. Hükümet haberleşmeleri dışındaki telsiz ve kablolar İtilaf devletleri memurları tarafından denetlenecektir. İtilaf devletleri Mondros'tan sonra orduları, tersaneleri, gemileri ve silahları alınan Osmanlı'yı işgal etmek için bahane buldular ve işgaller bir bir başladı. İngilizler beş Kasım'da Musul'u işgal etti. Fransızlar ise Trakya'yı işgal etti.
on üç Kasım'da İtilaf donanması İstanbul'u işgal etti. Böylece İtilaf devletleri üç yıl önce binlerce kayıp verip geçemedikleri Çanakkale Boğazı'nı ateşkes anlaşması hükümleri gereği rahat bir şekilde geçip İstanbul'a ulaşmışlar ve Osmanlı yönetimini kontrol altına almışlardır. İngilizler ve Fransızlar Güneydoğu Anadolu'yu ve Çukurova'yı, İtalyanlar ise Antalya'yı işgale başladılar. Mondros Antlaşması'ndan ve İtilaf devletlerinden güç alan azınlıklar ve gayrimüslimler ayaklanma ve saldırılara başladılar. İlk direniş ve çatışma bin dokuz yüz on sekiz yılının Aralık ayının ortalarında Güney cephesinde dört yolda Fransızlara karşı gerçekleşti. İngilizler de halkın direnişi karşısında Maraş, Antep ve Urfa'yı Fransızlara devretti. Bunlar olurken Mustafa Kemal Paşa Adana'daki Yıldırım Orduları karargahından İstanbul'a geldi. Halkı işgallere karşı bilinçlendirmek için arkadaşlarıyla gizlice gazete çıkardı. Osmanlı Padişahı Sultan Vahdettin, Wilson ilkelerine güvenerek olası işgalden kurtulacağına inanmıştı ve işgallere sessiz kaldı. Halk ve yöneticiler arasında yeni düşünceler ortaya çıkmıştı. Kimi İngilizlere, kimi Fransızlara, kimi Amerikanlara sığınmayı, kimi ise direnmeyi düşünüyordu. İşgaller devam etti. Ayaklanan Ermeniler Kars, Ağrı, Artvin, Ardahan, Iğdır ve Erzurum'un bazı ilçelerini ele geçirdiler. on beş Mayıs'ta Yunanlar İzmir'i işgal etti. İşgallerin devam edeceğini anlayan halk direniş için Kuvayi Milliye'yi kurdular. İşgalleri Anadolu'nun her yerine yaymak isteyen İtilaf devletleri, Samsun'da Türklerin ordularının terhis edilmediğini ve silahlarının toplatılmadığını ileri sürerek bölgeyi işgal etme tehdidinde bulundular. İtilaf devletlerinin işgal tehdidinde bulunması üzerine İstanbul hükümeti bölgeye iddia edilen durumu araştırmak ve iddialar doğruysa önlem almak için bir müfettiş gönderilmesini kararlaştırdı. Müfettiş olarak Mustafa Kemal Paşa'nın ataması yapıldı. Padişahın fahri yaveri olması ve o günlerde Genelkurmay Başkanlığı'nda görev yapan vatanperver bazı paşaların gayret ve yardımları Mustafa Kemal Paşa'nın dokuzuncu Ordu müfettişine atanmasında etkili oldu. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Paşa geniş yetkilerle Bandırma vapuru ile Samsun'a çıktı. Mustafa Kemal Paşa Samsun'dan Havza'ya geçince bir bildiri yayınladı. Daha sonrasında Amasya'ya geçen Mustafa Kemal Paşa arkadaşlarıyla birlikte daha ulusal bir genelge yayınladı. Tüm bunlardan sonra Mustafa Kemal Paşa İstanbul'a geri çağrıldı. Erzurum'a geçtiğinde ise kendisi ve Rauf Bey için tutuklanma kararı çıktı ve idamı istendi. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda Erzurum Kongresi yapıldı ve Mustafa Kemal geçici hükümet olan temsil heyetini kurdu.
İtilaf devletleri ve İstanbul hükümetinin engellemelerine rağmen Eylül bin dokuz yüz on dokuzda Sivas Kongresi'ni toplayan Mustafa Kemal tüm direniş cemiyetlerini bir araya topladı. İtilaf devletleri Balıkesir'de Anzavur ayaklanmasını başlattılar ve bu ayaklanma Kuvvacı Çerkez Ethem tarafından bastırıldı. on iki Ocak bin dokuz yüz yirmide Meclis-i Mebusan son kez toplandı ve Misak-ı Milli kabul edildi. Meclis-i Mebusan sonrasında İtilaf güçleri tarafından kapatıldı. Genelkurmay'daki Anadolu'ya yardım sağlayan paşalar İngilizler tarafından görevden zorla alındı. Mustafa Kemal Paşa İngilizlerin dağıttığı meclisi Ankara'da yeniden topladı. İngilizler de kısa süre sonra Damat Ferit Paşa'yı yönetime ikinci kez getirdiler. Mustafa Kemal ve yanındaki herkesi kafir ve hain olarak ilan ederek Anadolu'nun her yerinde isyanlar çıkardılar. Ankara hükümeti ise Damat Ferit'i ve onu destekleyenleri hain ilan etti. Çıkan isyanlar zorla bastırıldı. Ankara hükümeti iç isyanlarla uğraşırken Sevr Anlaşması İstanbul hükümetine sunuldu. Yetkililer önce anlaşmayı imzalamamaya karar verdiler ve bunun üzerine işgaller devam etti. Yunanlar Bursa'ya girdi ve Türklerin manevi değerlerine hakarette bulundular. Yunanlar Trakya'yı Fransızlardan aldılar. Osmanlı hükümeti en sonunda Sevr Anlaşması'nı imzalamak için heyet gönderdi. Lakin bu anlaşma hiçbir zaman yürürlüğe girmedi. Ankara baskı ile Damat Ferit'i sadrazamlıktan aldırdılar. Ankara hükümeti tarafından düzenli birlikler kuruldu. Doğuda Kazım Karabekir Ermenileri yendi ve işgal altındaki toprakları kurtardı. Gümrü Anlaşması imzalandı. Londra Konferansı kuruldu ve bu konferansta Sevr'in biraz değişmiş hali Ankara hükümetine sunulunca konferanstan hiçbir sonuç çıkmadı. Barış görüşmelerinden bir sonuç çıkmayınca Yunanlar Afyon ve Uşak'ı işgal etti. İsmet Paşa tarafından Yunan ilerleyişi İnönü'nde durduruldu. Ruslarla Moskova Anlaşması imzalandı ve Bolşevikler Misak-ı Milli'yi ve Ankara hükümetini resmen tanıdı. İşte bazı Moskova Antlaşması maddeleri. Her iki taraftan birinin tanımadığı bir antlaşmayı diğer tarafta tanıyamaz. Osmanlı ve Çarlık Rusya arasındaki anlaşmalar geçersiz sayılacaktır. Sovyet Rusya Sevr'i reddedecek, Misak-ı Milli'yi tanıyacak. Sovyet Rusya kapitülasyonların kalktığını kabul edecek. Rusya, Ermenistan ile T B M M ve Gürcistan arasındaki imzalanan anlaşmaları Batum'un Gürcistan'a verilmesi şartıyla tanıyacak. Bunun karşılığında ise Sovyetler Türkiye'ye altın ve silah yardımı yapacaktır. Yunan Kralı İzmir'e geldi ve on Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir'de genel hücum emrini verdi. İsmet Paşa komutasındaki Batı ordusu Kütahya Eskişehir Savaşı'nda yenildi. Mustafa Kemal orduya Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmesi emrini verdi ve olağanüstü yetkilerle ordunun başına geçti. yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de saldıran Yunan ordusu Türklerle üç hafta boyunca savaştı. Savaşın başlarında Türkler geri çekildi. Yunanlar Ankara önlerine kadar gelmişti. on iki Eylül'de yenilen düşman Eskişehir Afyon sınırına çekildi. Fransızlar Ankara Antlaşması'yla Anadolu'dan çekildi. Mustafa Kemal orduları yeniden düzenledi ve yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü büyük taarruz başladı.
İki günde Yunan kuvvetlerinin yarısı savaş dışı bırakıldı. Başkomutanlık meydan muharebesiyle Yunanlar geri çekildi. Türk birlikleri Yunan birlikleri toparlanmadan saldırdı ve Yunan orduları arkalarına bakmadan şehri terk ettiler. dokuz Eylül'de Nurettin Paşa İzmir'e girdi. Yunanlar itilaf devletlerini araya sokarak barış görüşmelerine başladılar. Fakat İngilizler Çanakkale ve İstanbul Boğazı'nın Yunanlarda kalmasını isteyince bu teklif reddedildi ve ordular Çanakkale'ye doğru ilerlediler. İtilaf devletlerinin İngilizleri desteklememesi ve İngiliz halkı içerisinde savaş karşıtlarının artması nedeniyle İngilizler Türklerin isteklerini kabul etmek için masaya oturdu. on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide imzalanan Mudanya Antlaşması ile Trakya ve Boğazlar Türklere verildi. İleride yapılacak Lozan Antlaşması'nda hem Ankara hem de İstanbul hükümeti çağrıldı. Fakat Millet Meclisi bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatı kaldırdı ve Osmanlı İmparatorluğu da resmen yok oldu. Lozan'a gidecek heyetin başında İsmet Paşa bulunmaktaydı. Lozan Antlaşması'nda Musul, Ege Adaları, Kıbrıs ve bağımsızlık meseleleri konuşulacaktı. Görüşmeler çok sert geçmekteydi. Türkler galip gelmişti. Fakat onlara mağlup gibi davranılıyordu. İngiltere savaş tazminatı talep ediyor ve Musul'dan çıkmayı reddediyordu. Tansiyon yükselince konferans dağıldı. Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte konferans tekrar toplandı. Taraflar karşılıklı olarak bazı haklarından vazgeçti ve Temmuz ayında anlaşma imzalandı. Lozan Antlaşması'yla tüm dünya Ankara hükümetini tanıdı ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildi.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.